Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere buhar, kızgın yağ, sıcak su gibi tesisatlarda doğal kompansasyon esneklik kontrolü ile ilgili bir video çekiyorum. Diğer e, düşük sıcaklıktaki e, tesisatlarda buna dahildir. Ben özellikle buhar ve kızgın yağ tesisatları diye başta belirttim. Şimdi doğal kompansasyon nedir? Ee, biraz ona değinelim. Şimdi sıcak tesisatlarda e, e, borular e, uzayacaktır. Bu uzama sonunda e, tesisata genelde kompansatör konur. Ama bu şekilde şekilde gördüğünüz gibi dirsekli yapılar bazen kompansatöre gerek kalmadan doğal e, sönümleme yapar. Yani esneklik e, kendi içerisinde sistem kendini korur, esnek kalır. E, bunu doğrulama üzerine bir e, hesap Excel'i var karşımızda. Bu hesap Excel'inin nereden yaptığımla ilgili e, kaynak olarak e, burada P D F olarak ekledim yabancı bir kaynaktan. E, bu kaynağı da buraya eklemiş oldum. E, buradaki Excel'le amacımız e, tesisatımızın emniyetli olup olmadığını, gerek yoksa zaten kompansatör eklemeden e, yolumuza devam ede-, ede-, etmek. Tabii ki bu sarı noktalar sabitlediğimiz noktalar. Biliyorsunuz ki e, sıcak su, yani kızgın su tesisatlarında e, ya da yağ tesisatlarında bu sabitlediğimiz noktaları ifade ediyorum. Diyelim ki burası kurtarmadı. Şuraya mesela on metrelik yere bir tane daha böyle bir kompansatör atıp burayı sabitleyebilirsiniz. Bu kendi içinde sönümler. Tekrar şurayı, dirsekli kısmı kontrol edersiniz. Ya amacımız, e, yanlış ifadeler kullanıyorsam e, kusura bakmayın. Amacımız, yani amacım yanlış bilgi vermek değil, öğrenerek sizlere daha güzel bilgileri aktarmak. E, tabii ki bunu günlerce deşiyorum. Yani e, mantığını anlamaya çalışıyorum. E, zaten eskiden daha çok bununla ilgili çalışmalar yapılmış. Günümüzde bilgisayarlar olduğu için deneysel verileri daha çok baz alınıyor. E, şimdi burada bir hesap yapacağız. Burada e, neler önemli? E, şimdi bu bir kırmızı çizgi çizeceğim. Şuradaki uzaklığı bulmamız gerekiyor. Bunun için de şuradaki X ve Y koordinatlardaki uzaklıklara girdiğimiz zaman bunu otomatik olarak hesaplayabiliyoruz. Biliyorsunuz ki üçgenin e, Şeyini, hipotenüsü bulmak için A kare artı B kare, ama burada üç tane olduğu için A kare artı B kare artı C kare dediğimizde buradaki karekök içine aldığımızda bunun şeyini verir, uzaklığını verir. Biz bu uzaklığa e, burada ifade ettiğimiz gibi U diyoruz. Bu U'yu kendisi hesaplayacak. A nedir? X yönündeki uzaklık. Şimdi X yönündeki uzaklıkları bulmamız için neresi X yönü olur? Böyle, yani şuraya şöyle bir şöyle artı eksi bir yön kılavuzu çizersek şu X ekseni, şu Z ekseni, şu Y ekseni olur. X'teki uzunluğum on artı on gördüğünüz gibi. İlk önce bunu giriyoruz. on artı on yirmi yapar. B, Z yönündeki uzaklık. Buradaki Z yönündeki uzaklığım sadece on beş olarak görünüyor. on beşi girdim. Ee, burada İngiliz birimi de var. Ee, burada C uzunluğu, yani Y yönündeki uzunluk. Yani şuradaki şekli aslında tarif ediyorum. N ve M uzunluğundaki N ve M arasındaki uzunluğu bulmaya çalışıyoruz. C'deki uzunluk on metre olarak girdik. Şimdi e, L uzunluk ise toplam uzunluk. Biliyorsun on, on beş daha yirmi beş, on daha otuz beş, on daha kırk beş olarak buraya giriyoruz. Sonra D çapımız, yani burada D N yüz çapı. Tabii ki bunu burada otomatikleştirmedim çünkü et kalınlıkları değiştiği için değişkenlik gösterebilir. Burayı e, tabii ki bu S T otuz beş nokta sekiz yaklaşık olarak yüz on beş milim dış çapı olacaktır. Buraya hemen yüz on beş milimi giriyoruz. yüz on beş milimi de girdik. Ee, şimdi ne kaldı geriye? E faktörü, yani uzama e, kaldı. Şimdi bu uzamayı şu tablodan bulabiliriz. Ee, burada bu şu kırmızı oka tıkladığınızda S T otuz yedi zaten bu altta görüyorsunuz. Bizim kontrol edeceğimiz sıcaklık üç yüz seksen. Buradan oku üç yüz seksene getirdiğimde bakın şöyle oku beşte normalde, hatta bu okun yönünü değiştirsem daha sağlıklı olacak gibi şöyle. Çünkü beşin üstünü kapatıyor. Evet, burada beşe geliyor. üç yüz seksen derece beş S T otuz yedi tablosunda beş, yani o ne demek? beş milimetre, metrede beş milim uzama yapıyor demek. Gördüğünüz gibi risklidir, analiz gerektirir yazısı çıktı. Tabii ki şuradaki yazılarımızda boşluk bırakalım.
Risklidir, analiz gerektirir. Yani bu çapta bu sonuç analiz gerektiriyor. Ee, şayet şu on metreyi dahil etmeseydik neyi iptal etmiş olacaktık? Bir x ekseninden bir on metre gidecekti. Bakalım burayı ona çektim. Yine kurtarmadı. Yani analiz gerektiriyor. Farklı bir çapı deneseydik e, ne olurdu? Farklı bir çapı deneseydik ona bakalım ya da farklı bir sıcaklık deneseydik. Misal e, bu üç yüz seksen değil de, yani birinci seçeneğimiz bu olsun. İkinci seçeneğimiz, yani buhar için yapalım bu şeyi. E, burası yüz seksen derece bir sıcaklığa sahip olsun. Bakalım kurtarıyor mu? yüz seksen dereceyi burada analiz etmek için isterseniz bunu kopyalayalım. yüz seksen derecelere geldiğimde bakın ikilere falan geliyor. Yaklaşık e, iki, iki nokta bir. Biz garanti olması adına iki nokta bir alalım. iki nokta bir alalım. Bu da ikinci örneğimiz olsun. Ya buraları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şekil biçimlerinde renk, renklerden, evet, şöyle yeşil yaptım orayı da. iki nokta bir yaptık. Bakalım sonuçlarda bir değişme olacak mı? Yani E'yi iki nokta bir yaptık. Hala kurtarmadı ama sınırda. Çapta bir değişiklik yapalım. Yani aynı şeyin mesela D N elli değil de alternatif olarak D N elliyi deneyelim. D N elli aldık. D N ellinin de dış çapı yanılmıyorsam elli dörtlerde falan. Burada elli dördü girdiğimizde D'ye gördüğünüz gibi kurtardı. Yani çapa da bağlı bu iş, ee, şeye de bağlı, esnekle, yani şey, e, uzama katsayısına bağlı, sıcaklığa bağlı olarak değişmekte. Umarım faydalı olmuştur. Buhar tesisatı yapan meslektaşlarıma hızlı analiz yapmaları için bir fayda olmuş olur. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun.